Hepinize selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Biz bugün kum boyama yapıyoruz.
Evet. Evet. Arkasında.
Eylül'ün şekli bu şekilde. Böyle yapacakmış ya da istediği gibi.
Evet.
Erva'nınki de bu şekilde.
Arkasında kürdan var. Arkadaşlar böyle.
Hadi açın bakalım. Önce şu boyaları keseceğiz. Ben hemen makasımı hazır ettim. Hadi açın bakalım.
Evet.
Tamam. Yanına hazırla Erva'cığım eşyalarını.
Erva kürdanla yapamaz diye annem yardım ediyor.
Evet. Biz şunları şöyle keselim tek tek. Hemen hızlıca. Şimdi böyle hızlıca kesiyorum bu etiketleri.
Kamerada kötü çıkarsın ya.
Ben, ben şunu, bunu şöyle
Bu kelebekleri
Bekleyin anneciğim şunları keselim öncelikle. Dökmesi daha kolay olacak.
bu benim de.
Bekle anneciğim başlayacağız sonra.
Bunlar benim.
Şöyle hızlıca kesiyorum.
Bu iki tanesi benim de.
Heyecanlı mısınız boyamak için?
Evet bu benim de. Bu da benim de. Bu da benim de.
Erva'nın eşyalarını alıyor. Bunların hepsi Erva'nın da. Şimdi Eylül'de sıra.
Bunlar da benim de.
Yok bak buraya bakarak yapabilirsin Eylül. Oraya bakarak.
Ben ama istediğim ben istediğim
Erva'nınki bu şekildeymiş. Önce şey değil mi? Tokasını yapmak istiyorsun Erva.
Evet arkadaşlar.
Anne ben anne ben
Şöyle kaldırıyorum buradan. Böyle.
Ay döküldü.
Bakın kalktı.
Abla çok güzel.
Böyle kaldırıyoruz.
Anne anne ben ben bundan başlayacağım ayağı için.
Tamam hangi renk yapmak istiyorsun anneciğim? Siyah.
Ben bunu
Anneciğim tokasını siyah mı yapacaksın? Pembeymiş. Bak istersen pembe yap. Pembe renkmiş evet.
pembe buldu.
Tokası pembe renkmiş.
Makasla keselim.
Elini de şöyle açabilirsin bak şöyle bak bir dakika
Ay çok kötü.
Tamam mı?
göstereyim ben sana. Böyle yapıyoruz. Bir yerini de açsaydın anneciğim. Böyle bunu kenara çek böyle.
Anne bunu masaya da dökeyim mi?
Dökme yok masaya dökmeyelim masadan alması zor olur. Şöyle yapabiliriz. Şunun üzerine dökebiliriz. Ver bana ben sana yardımcı olayım.
Ay hadi ya.
Şöyle.
Ver benim Ben ben açacağım.
Şimdi burayı kaldır orayı da yap. Ver anneciğim şöyle açacağız.
Kırmızı bitti.
Şöyle dik dursun.
Anne
Bunlar da benim de.
Erva açtım anneciğim.
kırmızı bitti.
Şurası açık şurası.
Anne kırmızı bitti. Şu bunu dökeyim.
Dök hadi. Tamam orayı da kaldır.
Dökeyim.
Kürdanla.
Dökeyim mi?
Dök anne. Aferin benim kızlarıma ya. Çok güzel bir oyun değil mi Eylül? Çok güzel etkinlik.
Evet. Bir dahaki seferinde bir daha bunlardan bir, bir tane bir sürü alalım.
Oturarak ha, görünmüyorsun evet.
Bir sürü alalım. Sonra bir daha birazcık daha çekelim. Şu kırmızıyı alayım mı?
Anneciğim buraya doğru dök. Buraya doğru dök. Şöyle bak şurası şuradan açık.
Anne.
Hı, Böyle.
Anne ben şunu dökeyim mi?
Böyle elinle de yapabilirsin. Birazcık kaldı bunu da dökelim.
Anne. Anne şunu şunu dökeyim mi?
Evet böyle dökebilirsin. Ben birazcık yardımcı olayım.
Bir de annesi bir de anne.
Parmaklarınla yayabilirsin. Parmaklarınla böyle böyle yapabilirsin.
Yayıyorum. Böyle.
Şöyle evet şöyle. Böyle. Yapışkanlı olduğu için zaten kumlar yapışıyor direkt. Tamam şimdi bunu böyle alalım. Başka renklerde de kullanacağız. Kırmızı renk varsa. Başka neresinde kırmızı varmış? Resimde bak. Küçük resimden bak.
Benim yaptığım gibi yap.
Aferin Erva'ya harika yaptı. Burayı da açıyoruz anneciğim. Şimdi onları buraya tekle tamam mı? Tamam mı kızım? Bekle.
Ben saçımdan başlayacağım.
Şurayı kaldır. Şurayı kaldır.
Şimdi yaz.
Kaldırayım, kaldırayım işte.
Böyle kaldır. Kaldır anne.
Ay saç, saçı çok uzun anne.
Tamam şimdi burayı tekle onları. Böyle bak böyle yapacağız. Böyle kaydıracağız. Böyle bu şekilde. Bak böyle değecek.
Ben şurasından başlıyorum. Anne ben saçını renkli yapayım mı?
Şöyle yapabiliriz. Ver bana.
Ne?
Bir dakika ben Erva'ya biraz yardımcı olayım. Böyle. Bak, bak harika oldu.
Anne.
Sizce en çok hangisininki güzel olacak? Gösterin.
Benimki.
Ayakkabılarını mı?
Ben şunları.
Ayakkabıları bak gözlerinin kenarları da var. Eylül unutma gözlerini siyah yaparken tamam mı?
Ben siyah yapacağım.
Ama benimkisinde var.
Nerelerini yapalım Eylül? Erva?
Gözlerini. Ben gözlerini.
Tamam, biraz tamam yeterli yeterli.
Bunları ben karıştırayım çünkü
Dökelim.
Buraya böyle beyaz yap. Bir dakika.
Dökelim mi?
ben de burayı yaptım. Çok döküyor, döküyorum ki çok fazla yap.
Tamam bence yeter bu kadar Erva. Hepsini dökmeyin. Paketin içinde kalsın birazı. Böyle parmaklarınla yay.
Ben çok döküyorum. Ben yaydım çok.
Tamamdır. Şimdi dökelim. Dur bir dakika.
Şöyle.
Siyahı başka bir paketin üstüne alalım. Çünkü diğer renkleri kullanamayacağız.
Aa bak anne bak renkleri çok güzel aldı.
Ama sen o pembeyi oraya döktün nasıl kullanacaksın bir daha oraya? Karıştı.
E, saçını yapacağım.
Ama karıştı sanki.
Karıştıracağım ki saçını yapayım.
Saçını rengarenk mi yapacaksın?
Ama burası dökelim.
Evet. Bak şöyle bak ben nasıl çıkardım. Sonra buraya kaldırmaya başladım.
Şimdi oraya hangi renk yapacaksın?
Beyaz.
Şimdi orayı
İstersen Erva'da bak burada biraz pembe var. Pembe yeri kullandın ya sen.
Ha tamam.
İstersen pembelerden alabiliriz.
Vere, verebilirsiniz.
Aynı pembe sonuçta.
Aynı renk olsun en azından.
Niye? Çünkü benden bir tane daha yaptım.
Aferin. Anne bak.
Aferin sana. Hangi renk yapacaksın orayı şimdi?
Evet. Ben beyaz.
Şu birazcık daha kaldı.
Aa bu renk de olabilir bu renk.
Mavi mi yapmak istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar şey söyle.
Hangi renk yapacaksın?
Ben şu kızın küçük, küçük kızın düğmesini yaptım.
Böyle parmaklarınla yay.
Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bu da böyle yapışkan.
Oraya hangi renk yapıyorsun? Siyah mı?
Hı hı.
İstersen hepsini dökmeyip pakette birazcık bırakabilirsin. Öyle daha kullanışlı olur. Bakayım Erva'nınki böyle oldu.
Beyaz.
Çok güzel oldu.
Bakayım, bakayım. Anne bakayım.
Bak.
Aa çok güzel oldu.
Anne.
Bak bununki gibi olacak. Burası siyah.
Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Alıp da.
Şurası biraz siyah olacak. Beyaz açtın mı?
Ama ben ışıltılı yapacağım.
Dur bekle. Bırakmak istiyor musun?
Yok.
Hayır bir sürü döktü ya.
Başka bir yere yapmak istiyor musun?
Tamam.
Kenardan dökebilirsin şöyle.
Tamam.
Siyah birazcık kaldı.
Aa.
O zaman diğer elbiselerini de aç Erva.
Anne bu siyahların nesini yapar çünkü yayın yapışıyor.
Çok güzel oluyor ya rengarenk. Çok eğlenceli.
Ay çok döküldüm. Neyse birazcık kaldı.
Arkadaşlar siz de alabilirsiniz. Çok eğlenceli.
Evet hadi yap bakalım böyle.
Anne!
Böyle elinle dağıtacaksın. Bu şekilde. Açık olan her yere gelsin. Tamam mı?
Buraya dur.
Çocuklar çok eğlenceli değil mi bu oyun?
Evet.
Çok heyecanlı.
Çok güzel.
Ve alanlar çok.
Oynaması çok zevkli.
Evet.
Açık olan yerlerine.
Ben de o zaman kinot çorap gibi yaparım. Kinot çorap gibi. Ki- Kinot çorap.
Oy anne. Aa, çok güzel oldu. Bak.
Hı hı.
Bak abla. Ben yapayım anneciğim. Bakalım. Benimki bitiyor.
Hı hı.
Dökeyim az.
Bir dakika. Şuraları alalım.
Dökeceğim. Olmaz. Gözünü dökeyim.
Buraya dökeceksin buraya.
Tamam.
Benimki bitti.
Hadi gel bakalım.
Böyle
Bakayım orada dökebilirsin.
Çok güzel oldu.
Harika oldu. Her yerine yap anneciğim. Buraya şimdi.
Arkadaşlar ben yeni bir yöntem buldum.
Öyle ama diğerlerini kaldırırsın. O iyi bir yöntem değil. Dök bakalım şimdi buraya.
Anne şuradan renk alayım.
Buraya fazla olan yerlerini. Bakalım şimdi. Çevirin bana. Ay çok güzel oldu.
Benimkisinin kenarları kaldı.
Kenarları kalsın. Erva kaldır bakalım seninkine de.
Dur.
Hadi az kaldı. Erva seninkine de bakalım.
Birazcık şöyle bir.
Dur anneciğim.
Sizce hangisi daha çok güzel olmuş?
Arkadaşlar benimkisi daha güzel oldu.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Benimki. Benimki.
Eylül mü, Erva mı? Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Videolarımı beğenmeyi Hoşçakalın.
Hoşça kalın.